Bugün evden çıkasım yok.
Tamam şimdi selam arkadaşlar, videoma hoş geldiniz.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber LOL videosu çekiyoruz.
Videosuna
Yanımda Savor ve Floxer var. Merhaba arkadaşlar.
var. Merhaba arkadaşlar.
Bu arada karşımda Queen var. Çok zor bir matchup.
Var.
Adam dürtüklüyor ama biz de Garen prosuyuz.
Zor bir matchup. Adam
Garen for win'e buradan
biz de Garen Pro.
Neden bu kadar ciddisin?
selamlar olsun.
Çok ciddiyim Eren. Ahmet hocam yardım et.
Abi siz arkadan ne diyorsunuz mal mal ya? Bir videoya girdim.
Niye bu kadar ciddisin?
Bu arada arkadaşlar boğazım çok ağrıyor. Her
Boğazı ağrıyor.
Niye video çekiyorsun o zaman?
Geçmiş olsun.
like bir antibiyotik harbiden.
Her like bir antibiyotik.
<laughs> Like bir antibiyotik ne oldu?
<laughs> Fakirim. Ya şu Queen beni çok zorlayacak.
Evet.
Lee Sin'in bize yardım etmesi lazım. Acilinden, çıtırından.
Evet. Cıpapa cıppa yardım.
Şu an minyon bile kestirmiyor Pinalı bana. Bakın. Evet girdi.
Uzaktan mı vuruyor kadın?
Abi yaptığı şey bizim jungle her zamanki gibi bok gibi.
Eren.
Gördünüz.
Eren. Egolu velet geldi.
<laughs>
Harbi mi?
<laughs> Evet, beni dövüyor şu an.
Oğlum onu kaybet. Kaybolsun.
Kaybol.
Kaybot.
Bu adam bizi çok zorlayacak.
Ahmet geri kal.
Egolu veletler.
Jungle'ımız şansımıza kötü geliyor. Bu arada arkadaşlar koronavirüsü Türkiye'de de bayağı büyük bir hızla yayılıyor.
Eren abi egolu velet.
Lütfen evinizden dışarı çıkmayın.
Egolu veletken.
Her like bir maske.
Lucian'ı ağlattım.
Eren abi egolu veletken kendi egolu velet.
Selam Lucian.
Ege.
Elemana gidiyorum.
<laughs>
Oğlum çok tiltim lan. Yaşasın.
Aldım gördünüz.
Ahmet, benim karşıma senin gibi bir düşman gelse ben sürekli küfrederdim.
Evet güzel bir şekilde aldık. Ama bizim eleman onu öldüremeyecek büyük ihtimalle.
Niye? Onu kim yazdı lan?
Biraz korumaya çalıştım ama.
He?
Dur Eymen, oyun oynuyorum ya, kafam karıştı. Kaynanan yalancı.
Kaynanan yalancı.
Arkadan gelen sesler için kusura bakmayın.
Oğlum kaynananlar
Kusura bakmayın.
Arkadan ses mi geliyor?
Kaynanan var mı ki oğlum senin?
yani olsa bile alıp veremediği ne var?
Mal olsa böyle der miyim?
Der misin?
Güzelce lane'imizi ittirelim. Ananı bacım. Lan minyonlarımı alamıyorum.
İttirelim. İttirelim. Ahmet biz de ittirelim mi?
Bu arada Queen matchup'ı gayet zor bir matchup. Yani öyle zor değil çünkü
Queen kim ya?
Bugün geldi?
adam uzaktan vuruyor, dürtüklüyor beni.
Bu kim yaptı?
Benim 6 level olana kadar kule altından pek çıkmamam lazım.
Susun.
Bu kim ama?
Ahmet. Ya götüme yıldızı sokuyordu az daha gel.
Efendim aşkım.
Bizim Lee Sin'in gelmesi lazım.
Oğlum bak ben
Bu adamı bir kere alırsam çok.
çok zeki bir mahlukatım.
Oğlum Lux kötü oynuyor lan herhalde. Kostüm çıktığı için girmiş sanırım ha. Değil mi?
Kim?
Lux kostüm için girmiş.
Belli hiç şey yapmıyor. Tutmaya
Yok gelmiyor.
Senin karakterin
çalışmıyor falan.
Bak bak bak
kostümü mü?
Evet.
silahlarıma bak, öldürün hepsini.
Evet.
Ahmet abi.
Evet. Kürt adam.
Yok ben
Kürt adamın resmi kafamda çıktı. Korkmam
Lee Sin'in buraya
bakayım.
gerekiyor mu?
Oh!
acilen gelmesi lazım.
Merhaba.
Adam 6 level olacak ve ben
Oh!
Oh!
yaklaşamıyorum.
Kürt adam.
Kaçın kaçın kaçın.
Adımın adını ama
Öldür onları silahım.
Kuş atıyor pezevenk ya.
Nereye gitti o?
Kaçtı. Kahpe.
Bu arada arkadaşlar çok konuşamayabilirim.
Bizi öldüremeyince değil mi?
Boğazım gayet fazla ağrıyor. Neden bilmiyorum.
Ahmet biz bir ölürüz bin doğarız. Sen canını sık.
Başladı kamptan sonra kalan hero.
Adam 6 level oldu.
öldürsen bin dedim.
Biz de olacağız. Bir şeyler yaptı bize adam. Bir tane...
Bir şeyler yap.
Ya Lee Sin ya.
Abi dur, ne yapıyorsun?
<laughs>
Adam ben bir şeyler
<laughs>
Pot basmayacağım.
yapmak için buradayım.
Bu arada ben rünleri göstermedim.
Ahmet o attığın şey neydi mesela?
Yenilmez zafer, efsane sıvışma, son direniş, tahrip, azim yani burada tahrip, kondisyon.
El bombası mıydı?
Bu kadar. Şunu açalım bir. Açamıyorum.
Ben bir kasılayım. Çok can yakacağım.
Lee Sin'in acilen buraya gelmesi lazım.
Evden çıkartmayacağım mı adamları?
Lee Sin acilen oraya geliyorum.
Ve minik minik.
Hadi farmlar. Seri gelin bak, bu taretlerin patlamaması lazım.
Şu an takasa giremem. Adamın ya manasının bitmesini beklemem lazım ya da Lee Sin'in buraya gank atmasını beklemem.
Hadi kardeşim köyüne. Öf.
Lee Sin ben köyüme giderim.
Lee Sin gel abi, Lee Sin gel.
Aa, öldün. Kaç kaç, çık o çemberden.
Lee gel.
<laughs> Çember.
Bu arada LoL çok iyi oynadığımı iddia etmiyorum.
Ahmet ben base atayım, anam yok. Dayan.
Sadece bir istek vardı, onu yerine getirmek için yaptık.
Bunu diyen adam Garen'le 29'a 1 gidiyor.
Güzel vurduk lan aslında. Eğer beğendiyseniz yorumlara yazın.
İlk item olarak bir farklı
Başka hero'lar da çekebilirim ama en iyi Garen oynuyorum.
ne oldu ama?
Evet, Lee geliyormuş.
Başka hero'lar.
Ahmet gel o. O ne mi? Arkasını.
Lee gelirse alırız bu arada şu an.
Arkadaşlar. Yeter bak ki.
Tamam güzel.
Çok iyi. Of, ulti geldi.
Attı bizi.
Eren Lee Sin geliyor.
Şu an ben o adamı kendime çekmeye çalışıyorum. Evet, Lee Sin topu at oraya. Ne yapıyorsun Lee Sin, ne yapıyorsun?
Yavaşlattı oğlum.
Lee Sin ne yapıyorsun oğlum?
Aldın onu, aldın onu. Allah seni top etsin Lee Sin ya.
Oha. Ya, tutuştura da ölmedi.
Allah seni top etsin ya. Şey gelecek, Warwick gelecek. La böyle bir geliş yok.
Yok yok, sıkıntı yok.
Ya da gelişi böyle bilmiyorum ben. LoL çok oynamadığım için bilmiyorum arkadaşlar.
Aa.
<laughs> Kesemeyiz, kaçın.
<laughs>
Kesemeyiz. <laughs>
Red'i de var. Ya eğer ben bu adamı beni uzaklaştırmadan girebilirsem çok rahat bir şekilde kesebileceğime inanıyorum. Ve bir skill'i var bunun.
Ben inanmıyorum.
Uçuyor böyle.
Beyler vurun, acımayın. Acımıyor döner koyar
Heh, bu skill'ini
Ahmet Topallı'yı geliyor
götüne.
tamam güzel oldu.
tepeden.
Hiçbir bok yapamaz.
Oğlum Lee bizim ele.
Lan Topallı bizden.
Adam o kadar
Ha, yine bir bok yapamaz.
Ejderha yardıma gideyim ben.
kullanmış ki. Bu arada Egolu Velet videosu çektikten sonra kanalda Egolu Velet savaşları oldu abi.
Egolu velet savaşları.
Herkes gel amk ben seni alırım amk falan yazıyor. İsimlerini istiyorum veriyorlar ama öyle bir oyuncu bulunamadı diyor. Buradan da kendilerine sesleniyorum. Erkekseniz gelin.
Erkeksek gelelim.
Bak mesela adam şu an beni öldürdü. <coughs> Öldürdü yani kafama. Gank mi atacak?
Geliyorum.
Lucian kardeşim ölüyorsun galiba.
Çok sıkıntı, çok sıkıntı şu an, çok sıkıntı.
Ah. Oh shit.
Her zaman olduğu gibi bize asla gank
Ignite boşa gitti ya.
Dur neyse ulti.
gelmiyor abi. Gank yani soloda ne zaman oynasam bana gank gelmiyor. Çok saçma.
Sürekli solo oynadığın için hiçbir zaman gank gelmez.
9 level adama yakınlaşamıyorum.
Ben de jungle oynadığımda özellikle Eren'e gank gitmemeye çalışıyorum.
Flash kombosu yapmaya çalışacağım. Yapabilir miyim? Onu da bilmiyorum.
<laughs>
Adetlerine gelsin diye mi? <laughs>
Kaç kaç. Çupuk.
Kaçıyorum kaç. Bunun da ultisi insafsız gibi 100 mana harcıyor ya.
Aa güzel.
Merhaba kardeş.
Şu an bu adama girebiliriz bir 10 saniye sonra ama onun da bir skill'i o gelecek.
Ahmet sen nasıl supportsun ya? 8 level sensin, ben 6 level.
<laughs> Sen mi sapsın ben mi?
Vallahi ya. Kill alıyorum ben sadece. Sen level kasıyorsun, ben kill alıyorum.
Harbi. Ja, acupa, cupa, acupa.
Üf, Lee Sin gel artık Lee Sin.
Oğlum bak bu silahları hep böyle tutarsak zaten.
Elleşmeyin lan taretlerime.
Ananı avradım, Ahmet geliyor arkadan geliyor it oğlu it.
Oh shit. Bir tık canımız yanacak gibi.
Fake.
Tut lan. Ah, oh, oh.
Aa mal mal. Ama sana can veriyorum. Mal ne yaptın?
Aa öldün.
Şaka ne yaptın?
<laughs> Yalnız şu kule altı stun çok iyi değil miydi?
Evet.
Ya ne yaptın ya?
Sardı.
O da flash attı, inanılmaz. Ulti basamadım orada.
Oha mermiler nereye gidiyor Ahmet?
O vurmuyor vurmuyor. Bago.
Evet sana geliyor.
Ha, görsel amaçlı mı?
Ya da vuruyor da ben anlamıyorum.
Öldüm arkadaşlar şu an.
Bence vuruyor da çok az vuruyor ya. Boşuna mı gidelim?
Quinn çok sıkıntı ya. Tank kasmam lazım. Base mi atsam?
Eren sen de uzaktan vuran bir şeyler oyna ananı al.
<laughs> Solo'da mı?
Hop kardeş kaçaman kurtulaman. Of öldü. Kaç kaç geri kaç.
Beyz atmanın vakti gelmedi mi sence de?
Öldük ama yapacak bir şey yoktu. Bu kadarını yapabilirim.
İyisinden yardım iste abi.
Ne yapıyor lan bu adam? Ha, mallık yaptı. Hayır hayır hayır, öldüm ya.
Öldün kardeş.
Sıkıntı olmuş.
<laughs>
Ahmet uyardı beni. Videoyu bir kontrol et diye.
Evet ben uyardım.
Allah razı olsun. Video durmuş, kayıt. Hep diyordum YouTuber'lar nasıl kayıt durdu falan diyorlar acaba. Cidden oluyormuş bazen.
Duruyormuş.
Oluyor.
Allah'ın işi işte.
Şu an gördüğünüz gibi Quinn en son bizi <laughs> ama şu an biz onu yiyoruz, hatta bunu dikelim.
<laughs> Tövbe yarabbim.
At şu kafasına. Oha.
Lan alamayacağım sandım biliyor musun?
Oğlum var ya alamadın sandım ya. Vallahi alamadın sandım.
<laughs> Vurmadı orada.
Niye öyle oldu?
Bilmiyorum, slow attı galiba. Şu an bayağı kasıldık, ananı bacını. Ya
Geleyim mi bir de?
ya. Ben bir base atmam lazım.
Lucian'ın hayatı kaydı.
Aha.
Queen'e bak. <laughs>
Bu arada Ahmet yeni bir hero keşfetti kendisine.
Queen'i kestim oğlum, çok eğlenceli.
Çok sevdi.
Çok eğlenceli. Herkesi tilt ediyorum.
Büyük ihtimalle bu oyun şey olacak. Teslim olabilirler Batı'nın dediği gibi. Oralar tabi durmuş kayıtta. Ben tekrarlıyorum buralar. Beni ayartacak. Bak bak nasıl geliyor bak.
Karı.
Gel lan.
Aa.
Çok pingim var lan.
Oh!
Lux harbi mala.
Aldık abi, gördünüz. Ben niye hep gördünüz diyorum lan.
Lux kostüm için
Yık inhibitörü, mid'e dönelim.
öyle yaptı.
Bak orada ne yaptığımı gördünüz. Adam tam Lux'ın Q'sunu bizim Q'muzla dodge'layabiliyoruz.
Ha.
Tam attan da Q'yu siz bir an ondan önce bir saniye önce atarsanız dodge'luyor bu arada.
Aynen. Ahmet ben kanoslamış almadığım için böyle oldu ya.
Bunu da söyleyeyim. Ahmet hemen ona gördüğünüz yap.
Queen'i kesersin ki sen Eren ya.
Kesiyorum abi.
Nasıl kesemiyorsun? Ha. Queen hayır ben vurdum ya canına kadar getirdim o yüzden.
Tanklıyorum burayı. İnşallah. Aa, Queen geliyor. Şu an kesemem ama bak. Şu an kesemem. Yardım lazım.
Öyle değil mi?
Gel.
Geliyorum. Şurada da. Şu kuleyi alalım. Oha, çok vuruyorum. Bu ne lan? Bu eleman ne yapıyor burada?
Aa vurun abi Warwick'i.
Hayır ya. Lan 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 hayır. Öldüm.
Öyle. Oha Warwick ne yaptı?
Aa, ölmedim.
Şey Lee Sin yaptı lan.
Orada flash'ı şey atmam lazımdı benim.
Senin için kendini feda etti lan.
Lucian atmam lazımdı flash'ı. Ama kuleye attım.
Aldım aldım. Oğlum 4 kişi aldım.
Çok pingim var lan.
Bu adamı da alır. Oo.
Oy! Gördün mü damage'i?
Ya. Gelir misin buraya? Bir anda şaşırtmam lazım adamı. Hop. Sen bir öl.
Oha!
Hop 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 hop. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Beyin oyunu yapacaksınız. Ama şu an ölebilirim. Acilen çıkmam lazım.
Oyunu bitirin lan.
Buradan. Tamam. Bu kadar basit. Gördüğünüz gibi adamlar FF verdi.
Heh.
Video kısa oldu ama videoyu çekemedim. Eğer videoyu beğendiyseniz like, yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.